Yeni yılın ilk çalışmasıyla hepinize merhaba arkadaşlar. Bu çalışmamda sizlere hisseli taşınmaz mallarda temel problem olarak düşündüğüm şufa hakkıyla ilgili yeni bir konuyu anlatmak istiyorum. Daha önce kanalımda yayınlamış olduğum videoların içerisinde şufa hakkıyla ilgili 3 tane özel video yapmışım. Bu videolardan bir tanesinde de hangi tür hisse devirlerinde şufa hakkı kullanılmaz bunu anlatmışım. Fakat o anlatım içerisinde şimdi anlatacağım konuyu özel bir başlık altında ele alıp inceleyeceğim için bundan hiç bahsetmemiştim. Bu nedenle bugün size anlatmak istediğim konu hisseli taşınmaz mallarda gündeme gelen şufa hakkı kullanımını engelleyen bir neden, bir faktör, bir işlem. O da şu: hisseli tapularda hissedarlar arasında özel olarak kendi aralarında anlaşarak yapmış oldukları fiili taksim, fiili kullanım anlaşması türü isimlerle adlandırılan işlemi size anlatmak istiyorum. Bunu anlatmaya başlamadan önce kısaca şufa hakkı nedir'i bir hatırlamakta yarar var. Bildiğiniz gibi Medeni Kanunun ilgili maddelerine göre şufa hakkı hisseli taşınmaz mallarda hissedarlardan bir veya birkaçının kendi hisselerini hissedarlar dışındaki üçüncü şahıslara devretmeleri durumunda diğer hissedarların ön alım hakkı yani şufa hakkı doğuyordu. Bu hakkı kullanarak satılan o hisseleri satın alma hakları vardı. Şufa hakkı buydu. Fakat bu şufa hakkı her koşulda bütün hisse devirlerinde kullanılabilir bir hak değildi. Bunun için temel ölçü hissedarlar dışında gerçek veya tüzel kişilere satış biçiminde devredilmiş olması koşulu vardı. Mesela Medeni Kanun'un yanı sıra Yargıtay'ın 27'ye 3 1957 tarihli ve 1956'ya 12 esas 1957'ye 2 karar sayılı içtihadı birleştirme kararı ile yine Medeni Kanun'un 733. maddesinin 1. bendine göre taksim, miras konusu, miras yoluyla devir, taksim yoluyla devir, kamulaştırma işlemleri, trampa gibi devir işlemlerinde şufa hakkı kullanılamayacağı açıkça belirtilmişti. Yani şufa hakkının hangi hallerde kullanacağı konusunda bu tanımlar vardı. Fakat şimdi size anlatacağım fiili taksim dediğim hisseli taşınmaz mallarda hissedarların kendi aralarında anlaşarak fiili kullanım biçimini oluşturmaları sonucu oluşturdukları taksimde şufa hakkının kullanılmayacağına dair hukukta çok net tanımlar, çok net belirlemeler yok. Ancak buna rağmen yine de Yargıtay'ın Yargıtay Genel Kurulu'nun 28'e 2-2018 tarih, 2017'ye 14 esas ve 2018'e 407 karar sayılı kararında fiili taksim şöyle tanımlanmış. Denilmiş ki yasal ön alım hakkına konu olan taşınmaz mallarda hissedarlar kendi aralarında anlaşma yaparak taşınmaz malı kullanım konusunda bir anlaşma oluşturmuş ve buna göre taksim yapmışlarsa bunun adı fiili taksimdir. Yasada çok açık hükümle belirtilmiş bir tanımı olmamasına rağmen Yargıtay'ın biraz önce aktarmış olduğum genel kurul kararı ve birçok Yargıtay içtihatında, kararlarında bu konuda net kabul edilebilecek tanımlar yapılmaya başlamış. Bu tanımdan hareketle fiili taksimin ne olduğunu şöyle özetleyebiliriz. Demek ki fiili taksimin olabilmesi için bir taşınmaz malın müşterek mülkiyete konu olması, yani hisseli paylı mülkiyet olması gerekir. Birinci koşul bu. Fiili taksim ancak bu tür taşınmaz mallarda mümkün olabilir. Fiili taksimin olması için taşınmaz malın birden fazla parçaya bölünerek her hissedara bir parça düşecek şekilde ifrazının, bölüşümünün mümkün olmaması gerekir. Veya en azından bunun yapılmamış olması gerekir. Fiili taksim olması için bir diğer koşul, bunun yanı sıra her ayrılmış olan kısmın hissedarların kendi aralarında anlaşarak yapmış oldukları paylaşım sonucu oluşan parçaların hangi hissedar tarafından kullanılacağının belirlenmiş olması gerekir. Yani fiili taksim hissedarlar arasında özgüllenmenin yapıldığı, her parçanın bir hissedara özgüllendiği, onun kullanımına ayrıldığı bir taksim biçiminde yapılmış olması gerekir. Bu konuda Yargıtay'ın farklı kararları da var. Yani bazı kararlarında, Yargıtay'ın bazı kararlarında fiili taksim için bütün hissedarlar arasında bir taksim yapılmış olmasının ve bölünmüş olan bölümlerin, parçaların her hissedara ayrı ayrı özgürlenmesi gerektiği belirtilmiş. Fakat bazı kararlarında da sadece, sadece davalı ve davacı olan hissedarlar arasında fiili taksim anlaşmasının varlığının bu davada şufa hakkını kullanmayı engellemek için yeterli olacağı görüşü de var. Mesela bu konuda Yargıtay'ın 14. Hukuk Dairesi'nin 6'ya 2-2018 tarih, 2016'ya 296 esas, 2018'e 860 karar sayılı kararında böylesine davalı ile davacı arasında yapılmış olan fiili taksim anlaşmasının şufa hakkı kullanımına engel olmaya yeterli olduğu kararı da var.
Fiili taksimin bir diğer koşulu da şu. Fiili taksim işleminin hisse devrinden önce yapılmış olması ve bayağı uzun bir zamandır da uygulanan bir biçim, bir taksim biçimi olarak süregelen bir işlem olması gerekiyor. Yani satış işlemi yapıldıktan sonra satın alanla hissedarlar arasında yapılmış olan fiili taksimin şufa hakkını engellemek için yeterli bir neden olmadığını bilmek gerekir. Yargıtay kararlarında bu konu çok net olarak fiili taksimin devir işleminden önce, hisse devir işleminden önce yapılmış olması ve uzun bir zamandır da sürdürülüyor olması kuralı konulmuş. Şimdi buradan özet olarak şunu söyleyebiliriz. Hisseli tapulardaki temel problem olarak kabul etmiş olduğumuz şufa hakkını engelleyecek bir işlem olan, bir eylem olan, eylemli paylaşım, kullanım anlaşması, fiili taksim ismine ne denirse denilsin, hisseli tapularda hissedarların kendi aralarında anlaşarak zeminde belli bölümleri oluşturup bu bölümlerin kimler tarafından, hangi hissedar tarafından kullanacağı konusunda anlaşmış olmaları ve Medeni Kanunun 2. maddesine göre de iyi niyet ölçüsünde bu anlaşmayı, bu fiili taksimi sürdürüyor olmaları durumuna fiili taksim deniliyor. Fakat bu fiili taksimi tapuda yapılan taşınmaz malların paylaşımı konusundaki taksimle karıştırmamak gerekiyor. Veya bir taşınmaz malın birden fazla parçaya bölünerek hissedarlarına müstakil veya hisseli taşınmaz mal bırakılarak yapılan taksimle de karıştırmamak gerekiyor. Bu fiili taksimden kastedilen şey ve özellikle Yargıtay'ın biraz önce aktarmış olduğum kararında da belirttiği gibi hisseli taşınmaz mallar, yani şufa hakkına konu olan taşınmaz mallardaki hissedarların kendi aralarında zemini paylaşıp kimin hangi parçayı, hangi bölümü nasıl kullanacağı konusunda taksim yapmış olmaları işlemine fiili taksim deniliyor. İşte bu tür bir fiili taksim işlemi biraz sonra da anlatacağım gibi şufa hakkı ile ilgili yeni bir durum ortaya çıkarıyor. Yine Yargıtay'ın kararına göre böylesi bir fiili taksim söz konusu ise o tür fiili taksimlerin yapılıp uygulanmaya konulmuş olduğu ve uygulana geldiği hisseli tapulardaki hisselerin üçüncü şahıslara devredilmesi durumunda diğer hissedarların şufa hakkını kullanma şansı yoktur. Peki fiili taksim sözleşmesinin hazırlanması nasıl yapılmalıdır, nasıl olmalıdır? Bu konuda hukukumuzda çok net bir tanım yoktur. Yani hazırlanma biçimi konusunda da bir tanım yoktur. Mesela örneğin satış vaadi sözleşmesi nasıl hazırlanır sorusunun yanıtı nettir. Nasıl hazırlanacağı bellidir. Veya kat karşılığı inşaat sözleşmesinin hazırlanması satış vaadi sözleşmesi gibi hazırlanır diye belirlenerek kuralları konulmuştur. Ama fiili taksimin hazırlanma biçimi konusunda net bir tanım yoktur. Fakat Yargıtay'ın kabul gören ve de genellikle de bütün kararlarında aşağı yukarı görülebilen bir tespiti var. O da şu: fiili taksim hissedarlar arasında Medeni Kanun'daki ikinci maddeye göre iyi niyet kuralına göre hazırlanan bir taksim sözleşmesidir. Yani bu taksimin oluşmasındaki temel hukuki dayanak Medeni Kanunun 2. maddesindeki iyi niyet kuralıdır. Bu kurala göre hazırlanır ve taraflar, hissedarlar da bu kurala göre bu fiili taksimi kendi aralarında uygulamada sürdürür gelirler. Sözleşmenin yapılması biçimi konusunda resmi bir belirleme yok. Yani resmi memur huzurunda, noterde, şurada burada hazırlanması gerekmiyor. Ancak buna rağmen sözleşme hazırlanırken dikkat edilmesi gereken önemli bir takım ayrıntıları bilmekte yarar var. Yani sıradan alalade kendi mantıklarına göre yapılmış bir ölçümle işte kuzey cephede şu kadarlık alanı şu ağaçtan şu ağaca kadar olan bölümü Ahmet'e bıraktık, şunu Mehmet'e bıraktık türünden bir taksim biçimi oluşturmanın özellikle bu tür taşınmaz mallarda şufa hakkıyla ilgili davalar gündeme geldiğinde mahkemelerde çok genel kabul görmediğini örnekleriyle biliyoruz. Bunun için bu fiili taksim sözleşmesinin hazırlanmasında da belli bir özen ve dikkatin gösterilmesi gerekir. Fiili taksim sözleşmesini şu biçimlerde oluşturulması halinde mahkemeye sunulması durumunda daha sağlıklı bir delil, kanıt olarak ele alınıp kabul edilmesi mümkün olabilmektedir. O da şudur. Öncelikle taşınmaz mal zeminde hissedarlara göre ve onların kendi aralarında anlaşmış oldukları biçime göre paylara bölünecekse, kısımlara ayrılacaksa bu işi yapabilecek teknik donanıma sahip kişi veya kurumlardan yararlanmak. Bir harita mühendisi olabilir, harita teknikeri olabilir veya bu işi yapabilen bir kurumun yetkilisi olabilir. Bu işin uzmanı olan, bunu yapabilen insanlar aracılığıyla özel bir ölçüm yapılır. Özel ölçüm krokisi oluşturulur. Ayrılmış olan parçaların her birlerine özel bir numara veya A, bir numara, iki numara veya özel harf A, B, C türü harfler verilir. Bunlar yapılıp kroki tespit edildikten sonra taraflar, yani hissedarlar, eğer olay anında tanık da dinleniyorsa tanık da dahil, o krokiyi hazırlayan teknik şahısın da bizzat kendisi bu işleme katılma koşuluyla kroki ve krokinin üzerinde hangi harfli, hangi numaralı bölümün hangi hissedara bırakıldığı da belirtilerek imza altına alınmalı. Bu krokinin çizilip hazırlanması, zemine göre düzenlenmesi ve taraflarının imzalamasının yanı sıra ayrıca fiili taksim sözleşmesi diye bir metin hazırlanmalı. Bir sözleşme hazırlanmalı. Bunu taraflar kendileri veya bu tür metinleri hazırlayabilme yeteneği olan, bu tür yetenekleri donanımı olan insanlara böyle bir sözleşme hazırlatmalı. Sözleşme ve Ölçüm krokisi taraflarca imzalanıp her hissedara birer sureti verilmek suretiyle fiili taksim sözleşmesi oluşturulmalı ve buna göre de işlem yapılmalı. Bunun neden önemli olduğunu söylüyorum. Çünkü bu tür sözleşmelerin genel kabul gören ilkelere göre, kurallara göre yapılması gerekir. Bunun için rastgele alalade yapılmış olan sözleşmelerden daha çok bu işi bilen insanlar tarafından yapılmasında yarar var. Peki fiili taksim sözleşmesinin bu şekliyle bu işi bilen, bu işin ehli olan insanlar tarafından hazırlanması, krokiye bağlanması, taraflarca imzalanması sonucu fiili taksim, yani zeminde hisseli taşınmaz malın parçalara bölünerek her hissedar kendine özgüllenmiş olan bir yeri kullanma süreci başlamış olur. Bu süreç belli bir dönem devam etti ve hissedarlardan birisi, fiili taksim yapılmış olan hissedarlardan birisi kendi hissesini dışarıdan birilerine, üçüncü şahıslara sattı. Bu durumda diğer hissedarların şufa hakkı davası açma hakkı var. Biraz önce de anlattığım gibi Yargıtay'ın bu konuda kabul gören kararlarına da dayalı olarak bu tür şeylerde fiili taksim yapılmış ve devam eden, fiili taksim işlemi hissedarlar arasında devam eden arazilerde, taşınmaz mallarda şufa hakkını kullanmak mümkün değil. Mahkemeler bu tür taşınmaz mallarda şufa hakkının kullanılmasıyla ilgili talepleri kabul etmezler. Bu anlatımlardan şunu çıkarmak mümkün. Peki fiili taksim bütün hissedarlar arasında yapılması zorunlu mu yoksa sadece, önce de söyledim. Yani Yargıtay'ın bu konuda farklı kararları da var. Özellikle genel kabul gören bütün hissedarlar arasında böylesi bir fiili taksimin yapılıp uygulanıyor olmasıdır. Ama buna rağmen hissedarlar dava konusu olan hisse ile davalı, yani dava ve davacı ve davalı hisseleriyle ilgili böylesi bir fiili taksim, özgülleme yapılmış ve uzun süredir bu da devam ediyorsa o tür fiili taksim anlaşmaları da mahkemeler tarafından kabul edilmektedir. Buradan şu sonucu çıkarabiliriz. Fiili taksim mutlaka devredilen hissenin devrinden önce yapılmış olmalı ve mutlaka devre konu olan hisse sahibi ile davacı arasında bir özgürleme anlaşması biçiminde yapılmış olması gerekir. Bu özelliklere sahipse bu Tür bir fiili taksim anlaşması taraflar arasında mevcut ise Yargıtay'ın kabul gören ve bu konuda birçok kararında da çok net görüldüğü üzere fiili taksim yapılmış olan taşınmaz mallarda hissedarların şufa hakkı kullanma hakkı yoktur. Bu anlamda fiili taksimle ilgili sorulacak sorular, gelecek olan geri dönüş bilgileriyle birlikte bu konuyu daha etraflı, daha detaylı örnek kararları ile ele alıp anlatma şansımız mutlaka olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim.